Small sacrifices for the greater good diye bir laf var ya. Kız tamamen onu yaptı eğer öyle bir şey olduysa. Belli değil şu anda. Onu yani. Koş kız.
This is so messed up. I told Daniel. Fucking Finn.
Hey, get mad later. We got shit to do now.
If something happens, fuck me.
It's okay. We're gonna get them.
Fuck me deyip durma.
Bring them back.
Thanks for coming with me, Cassidy.
Fuck me deyip durma.
Don't thank me. I'm gonna kill Finn myself.
Somebody build a lock. <sighs> Of course.
We probably gotta jack a car. One truck is missing. See?
Aa, arabayı alıp kaçmış kekolar.
Those tracks are headed out.
Fuck.
Hala teşekkür ediyor hakikaten.
At least they didn't wake Big Joe up. But if we do, he'll kill us, Sean. So let's not advertise. No lights, no noise. I'll check the car, you do the truck.
Sevgili Cassidy, nasıl duyurmayacağız? Araba çalıştırıp gideceğiz hani. Ne yapacağım ben? Ne dedi, ben kaçırdım. Araçları kontrol edin. Edelim. Aha kapı. Aha da açtım. Hı hı, açtım. Evet. Evet bebeğim, açtım. Hı hı.
Figures. Check the other door now.
Okey. Kendi kendine komut veriyor şu an bu arada.
Maybe the car then? Cass, check it out. So, all the doors are locked, but we just gotta get into one car. And I think I can get that truck started.
You shitting me?
Hı.
My dad was a mechanic. He once showed me how to hotwire his tow truck, just in case.
Aa, doğru lan.
Sean Diaz, you're full of surprises.
Tamam.
Plus, we could, mess with all the other cars, so Big Joe can't follow us.
Doğru.
Love the way you think.
Mantıklı.
We can find some things here to bust shit up. But we can't make a sound.
Tamam.
Sean, I checked the car.
Heh.
All doors locked.
Of course.
Evet.
Keep looking around.
Kaputu açalım.
We need to find a way to open that trunk.
Aha açtım şu an. Evet evet. Şu an açtım. Lastiklerini patlatalım. En mantıklı yöntem o. Lastiklerini patlatalım.
Need to find something to slash these.
Tamam. Lastikleri, pencereyi kırmayacağım. Çünkü ses olur. Şuradan bir alet edevat bir şey var mıdır ya? Araştır bakayım. Yan keski olur, törpü olur, ne bileyim.
Nothing over here, man.
Tornavida olur. Fehimli batırırız. Araç kutusu araştır.
Tornavida. Heh. O olur işte. Vallahi olur. Çok güzel olur. Yandan fehimli ittirdim mi? Yırtar geçer o. Koli bandını ne yapayım? Ne? Koli bandına gerek yok. Ayı kafatası mı?
Eco-friendly my ass. They're just criminals.
Metal kutuyu da araştır. Tamam, araştırma, araştırma. Ses çıkarma. Ses çıkarma. Tamam, ben bu tornavidadan şunu yırtayım. Deleyim. Şunda bir şey var mı acaba? Fare zehri niye var oğlum?
<sighs> Fuck. Guess we won't be working here anymore.
Patlat lastiği.
Finn is so fucking stupid.
Yani onu öyle patlatamazsın da neyse.
There she blows.
Tamam, biri gitti. Patlat oğlum. Dördünü de patlatacağım. Lastik değiştirip gelebilir çünkü keltoş.
Damn. That was fun. Not gonna follow us now, motherfucker.
Zorlaş. Aa, çok ayıp ama Sean. Haklısın ama çok ayıp yani. Gözümü morarttı. Motherfucker diyebilirim. Ana bacı karıştırmak gibi oluyor ama hak etti. Hak etmediğini söyleyemeyiz. Gözümüz mor. Tamam. Şimdi kapıyı bir zorlayıp açalım. Sonra ben bunu bir çalıştırırım. Düz kontak. Devam. Really, Sean? Anahtar falan mı buluyorum bir yerden? Camı kırmayacağım bu arada. Onu kır. Onu açarız bence.
Come on. Get in there, fucker. Shit.
Oha, oha. Aa,
We need to get the fuck out of here, Diaz.
çabuk araştır. Çabuk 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 çabuk.
Fuck. We're so busted if we make any more noise.
Mermi mi? Al çekici al. Niye bilmiyorum. Al çekici olsun. Olur tamam. Hadi. Haydi. Haydi balım. Haydi. Haydi balım. O köpeğe uyandı. Bir şey yok. Camı kırıyorum ya. Yapacak bir şey yok. Bulamadım anahtarı. Ve o gelecek yani.
Here goes. 1, 2.
2. Let's go. Haydi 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 haydi.
Shit! He's fucking coming!
Geliyor.
Let's go!
Haydi haydi haydi. Çabuk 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 çabuk.
Fuck, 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 fuck.
What the hell? He'll be on us in any second now.
Kırmızı kablo mu mavi kablo mu şu an?
Fuck, Sean, you did it!
Let's get out of here. Drive!
Fuck yeah, işte bu be.
Fuck this shit, we did it. But it was so close. Let's do this.
Fuck you keltoş. Özür dilerim. Gaza geldim, özür dilerim.
I don't like this shit at all.
<sighs> Yeah. I just want to get this over with. If we make it.
Don't say that. Things can't go wrong after the night we've had. This is basic karma.
Shit.
Bu arada bu kadar yaklaştık. Hani buraya geldik artık bir nane yendi, artık buradayız ya. Eğer buradayken soygun yap derse yaparım. Bu arada onu söyleyeyim.
Right. I want this to continue, Cass.
O kararı verirse yaparım yani. Zaten giren girdi şu saatten sonra.
We should go. They might not even be inside yet. Oh, Finn is out of control.
Has he done this before?
Fuck us over? Not like this.
Why now?
Because Finn thinks Daniel is his golden ticket. He just gets greedy and stupid.
We gotta catch him.
Şuradan gideceğim galiba.
Sean, we'll be fine together.
Heh.
Promise.
How?
İnşallah, inşallah balım.
What's Merrill gonna do if he catches them?
Finn's a smart bullshitter. He'll find a way out of this.
I know.
Here we go.
Ah, shit! You scared the shit out of me.
Good. What the fuck are you doing? Didn't we settle this, man?
Shh! You're gonna wake Merrill.
Finn? No fucking way.
Adam bir de burada mı oğlum?
Come on, Sean.
Are you kidding me? How could you do that, Finn? And you're a fucking kid.
He's 9 years old.
He asked me for it. I didn't force him, man.
Are you an idiot? He's too young to make that kind of decision.
Fuck's sake, Finn.
He's an old soul. He knows what's up.
Hold on, please. You're standing near a
Finn'in hiçbir alakası yok bu arada. O sırıtmayı gördün mü suratındaki? Küçük bok tanesinin. Finn'in hiçbir suçu yok bu arada.
boatload of cash. We can do this in 5 minutes, in and out. And then you're off to Mexico.
Bu şeyde bir suçu yok.
You won't hear about me ever again. We got this, man. Trust me.
No means no, Finn. Meryl is right fucking there.
He's a log. Won't even know.
Asshole.
I want to help, Sean. We could get out of here. Go to Mexico.
Oh fuck, karar verdirecek. Oh mama. Ne yapacağım? Yapmak istiyorum bu arada, biliyor musun? Buraya kadar gelmişiz. Büyük ihtimalle Big Joe arkamızda zaten. Bilmiyorum ya. Yok abi, yok. Bilmiyorum. Şu yüzden yapmak istemiyorum. Çocuğu yani Daniel'a iyi yönden gidince hiçbir işe yaramıyor. Daniel hep bildiği boku yemeye başlıyor bu sefer. Anlamıyor yani. Kötülük yapınca da anlamıyor. Ama biz şimdi imkansız dersek burada 2-2, 2v2 aramızda bir arbede çıkabilir. Sesten biri uyanıp gelebilir. Ne bileyim ya. Aa, Big Joe burayı arayabilir. Gerçi nereden bilecek ki buraya geldiğimizi? Bence de yapmayalım ya.
Yapmayalım, yapmayalım. Bir kere yapmayalım dedik. Yapmayalım.
I said no fucking way.
Sean? Please.
We're done, Finn. Come on, Daniel.
No! Why should I? We couldn't even find you before. You were with her, right?
Who gives a shit? Let's go. Now.
No! I'm sick of all this. For weeks, you just hang out with her. It's all your fault. I could do what I want.
What the fuck are you doing? Are you crazy?
Stop.
Cass.
Lan ne yapıyorsun?
Cassidy, you okay? I'm sorry.
Don't worry.
Aptal bebe.
I'm fine. It's just...
The fuck are you doing here?
Aa.
Shit.
Don't move.
Don't shoot.
What the fuck? How many are you?
Sen şatkanla
Just us.
It's just us.
mı uyuyorsun lan?
All right, move your asses over there. Now.
Merrill, <laughs> boss, I know this looks bad, but...
Stop. I don't want to hear any more of your shit. So, what was your big fucking plan exactly? Work here for a time and then break into my safe? Pathetic. Who was the moron mastermind? Like I didn't know. I gave you punks work when nobody would. A place to crash for free.
God damn it, Finn, I told you it was...
Shut up! This is how you
Finn'i kurtarmamı isteyecek şimdi. Kurtar kurtarma diyecek. Of.
pay me? Stealing from me?
No, it's not about you.
I thought you were different, smart, but you're a real dumbass for getting a kid involved. And you're teaching him how to steal? Thief and brother of the year. Nice. What now? You all really fucked up. I can't just let this slide. I can't. You're young, but you can learn from mistakes. That doesn't mean your lesson's gonna be easy or painless. Okay. On your knees. Hands on your head.
Shit.
Don't do this. Don't. Come on, sir. We could talk.
I'm serious. On your knees. Now!
Wait, let me explain.
Oh yeah? Explain this.
O silahı kardeşimin üzerinden çek.
Don't insult me by acting like you got a reason to steal. Don't! For the last time, get on your fucking knees.
Meryl? No.
Don't break my balls now, kid.
Daniel, you got this.
Don't move.
Just get on your damn knees!
Yeah, now!
He can't do this.
Don't fucking move. It's not like I want to do this. The people I deal with are worse. But if you rip me off, you rip them off. Then I pay. I have a family to look after too. I gotta protect them first. Can't let you play me anymore either.
Sean.
Aa. Finn ölecek bir şey yapmazsak. Oğlum ölmesin de ya. Ölmesin abi.
Daniel, do it! Get out! Run!
Oh, ah, son of a bitch!
Hala pistol çekiyor.
Sean!
Lan ay çok acıdı biliyor musun?
Wait! Stop!
Oh my... No.
Fuck!
Oh.
Ortalığın yok yani gerçekten. Al para. Aldın mı parayı şimdi? Bir kişi ölecekti. Herkes öldü. Ağzına tükürdüğümün çocuğu seni. Daniel nerede? Ben neredeyim bir de o var. Harbiden. Aa, Daniel gitmiş mi? Aa! Oo! Oo! Göz olmaz. Ama göz olmasın. Allah kahretsin. Oo. Abi. Göz olmasın ya. Ya neden göz ki? Niye göz ki yani?
Son kupayı içtikten sonra diğerlerine kahve yaptın. %49. Bıçak fırlatırken hedef tahtasını vurdun. Daniel Karen'dan bahsettiğini anlamaya çalıştın. Daniel'a neden saatini takmadığını sordun. Big Joe Cassidy'ye vurduğunda müdahale ettin. Bak herkes erkek. <laughs> Budama işleminiz ortalama düzeyde. Ne ortalaması be? Saçmalıyorsun. Çok iyi budadın bu arada. Daniel'a yardım ettin. Kamp alanında sarhoş olmadın. Daniel'la uyumaya gittin. Daniel Big Joe'ya vurduğunda öne çıktın. Aa, biz çıkmasak Finn öne çıkıyormuş bu arada. <laughs> Soygun içindeydin, soygun dışındaydın. Sonunda soyguna katılmaya ikna oldun. Finn'le arkadaş kaldınız, Finn'le öpüştünüz. Aa! Aa! Cassidy sana kızmadı. Cassidy'yi öptün. Cassidy'nin çadırına girdin. Big John'un araçlarını sabote ettin. Böylece peşinden gelemedi. Peşimden gelebiliyormuş bu arada. Fark etmeden de araç çalabiliyormuşum. Demek ki bir anahtar manahtar bir şey var da bulamadık bak. Mary'nin evine fark edilmeden girebiliyor muyduk hakikaten ya? Demek ki sonradan kabul etsek Mary'nin evine girmeye çalıştığını fark etti olacaktı. Silahı Meryl'in kasasından aldın. %2 bak. Hiç kimse yapamamış neredeyse. Meryl'i vurdun ve Finn öldü. Daniel'a gücünü kullanması söyledin ve Finn öldürülmedi. Hiçbir şey yapmadın ve Finn öldürülmedi. Hiçbir şey yapmadın ve Finn öldürüldü. Cassidy yaralandı bak. Cassidy de yaralanmış. Daniel gitmiş. Daniel sabah seni bekledi. Aa, beklemiş. Aa, Daniel gitmemiş. Yo, hangi sabah olduğunu söylemiyor ki, pardon. Daniel bulaşıkları yıkamak için yardımını kabul etti. Daniel su tanklarına yardım etmeyi reddetti. Daniel Sean ile öfkesi hakkında konuştu. Daniel gücünü kullandı, yaralandı ve ateş püskürdü. Daniel itaatsizlik etti, gücünü kullandı ve yaralandı. Daniel hareket etmedi ancak Finn öldükten sonra ateş püskürdü. Finn vurularak öldü ve Daniel Sean'a saldırdı.
What the fuck? Daniel sabah... Daniel bizi bekliyor mu ya? Ben onu anlamadım. Ya iyi son var, iyi son olmaz mı? Ama %2 iyi son. Hani Mel'in evine fark edilmeden girdin %3. Bruh. Yani. Bakalım fragmanda ne olacak?
This is it, son. You're toast. End of the road. No way out this time. We got a lot of room in jail for cop murderers like you. You're alone now. Alone.
Daniel gitmiş. Evet sevgili YouTube, sevgili Twitch. Episode 3'ün finaliydi efendim. Ve iyi bitmedi. Yani. O kadar iyi niyet, o kadar ilgi alaka olmadı. Olmadı yani. Başaramadık hakikaten. Efendim bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle o zaman. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın.